Merhaba arkadaşlar, Nordsjaelland Fenerbahçe maçını aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Önemli bir maçtı ama bugün hem Beşiktaş hem Fenerbahçe iki temsilcimiz de maalesef Konferans Ligi'nde iyi bir oyun sergileyemedi. Genel olarak şunu söyleyelim. Nordsjaelland bugün iyi oynadı ve dakika 21'de Hey attı. Dakika 25'te Svensson attı. 2-0 yaptı. Ve dakika 43'te Batshuayi'nin golüyle fark 1'e indi. Bir ümitlenme geldi taraftarlara ama ikinci yarı hiç de öyle olmadı. Dakika 55'te Benjamin attı. 3-1 oldu. Dakika 66'da yine Christian attı. 4-1 oldu. 75'te yine Benjamin attı. 5-1 oldu maçta. Bu önemli maçta Fenerbahçe deplasmanda bugün iyi bir oyun sergileyemedi. Maç bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yorumlarda yine maç hakkında düşüncelerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.